Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte tahta kalacağız. <laughs> Bileti kontrol ediyorum arkadaşlar. Sizde var mı biletler? Bu arada nerede olduğunu söyleyeyim. Adres Melih Gökçek Kültür Merkezi'nde. Gelin ve siz orada bekleyin ben. Arkadaşlar ödev yapacağım şimdi. beş yüz dört yüzlük onluk birlik. Bekleyin yapayım. <sighs> Kaçıncı sınıfsınız lan? Abone olun. Ders yapıyoruz burada. Allah'ım ne zaman üç olacak bu saat? Arkadaşlar kopyasını buldum. Arkadaşlar şimdi burayı yaptınız ya. Bakın. Şurada bir boşluk var yani bakın. Şurada. O boşluğu topladığınız zaman öbürküleri de bulabiliyorsunuz. Kimler varmış mavi ay? Çık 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 çık. Mavi ay. Mavi ay. <laughs> Usta şeref.